Sen El-Fettah'sın. Bütün kapalı kapıları açan, her türlü zorluğu kolaylaştıransın. Darlıktan kurtaran, davaları hükme bağlayansın. Sen adaletle hüküm veren ve her şeyi hakkıyla bilensin. Her türlü zorluğu ortadan kaldırmak yalnız sana mahsustur. Fettâh isminle sen iyilik kapılarını açansın. Fettâh isminle kuluna verdiğini önleyecek herhangi bir güç yoktur. Yardım edip zafere ulaştıran, yol gösteren, yardım eden, adil ve hakim olansın. Sen zaferler veren, hak ve adalet sağlayansın. Her türlü engeli kaldıran, hidayetiyle her sıkıntıyı giderensin. Ey her kapıyı açan, lütuf ve keremi bol olan Allah'ım! Bizlere hayırlı kapılar aç. Amin.